Kolay gelsin.
Hoş geldiniz Ferit Bey. Buyurun masanız burası.
İstersen başka bir yere gidelim, ne dersin?
Yok canım, olmaz öyle şey. Geç.
Afiyet olsun.
Bak hele, benim olduğum yerde yemek yiyemezsin. Hadi başka bir lokantaya. Haydi, haydi!
Hüseyin amca. Sana mı soracağım nerede yemek yiyeceğimi? Otur efendi efendi yemeğini ye. Afiyet olsun.
Lan şerefsiz! Hala benim karşımda konuşuyor.
Hüseyin amca. Geç otur yerine.
Ferit sakin.
Sakin ol.
Lan sen kimsin?
Siz de sakin olun lütfen.
Çek elini. Maşallah ar namus tertemiz. Bir de bana ahlak dersi veriyorsun ha.
Sen benim karım hakkında nasıl konuşuyorsun? Hadsiz.
Konuşurum lan.
Zorlama beni. Otur oturduğun yere.
Oturmazsam ne olur lan?
Bana bak. Sırf yaşına başına hürmeten susuyorum. Benim sabrımı taşırma.
Ulan taşırırsam ne olur lan? Ne olur lan?
Çekil lan!
Ferit tamam gidelim. Ferit tamam benim için gidelim hadi. Gidelim artık hadi.
Haydi! Haydi! Haydi!
Hadi Hande aç şu telefonunu kızım artık. Hadi yavrum ya. Of. Of be kızım neredesin sen, neredesin? Kızım sen neredesin ha? Sen beni delirtecek misin? Kaç kere aradım. O telefonlar neden açılmıyor Hande? Bana cevap ver.
Anne bağırma, geldim.
Bana bak. Feritlere gitmişsin öyle mi?
Evet gittim, ne var?
Ne mi var? Ben de onu soruyorum Hande. Ne var? Senin bilip de benim bilmediğim ne var Hande? Azade seninle ilgili türlü türlü imalarda bulundu. Olayın sebebi neyse onu bulacağım filan dedi. Şimdi bana doğruyu söyle. Neler oluyor Hande?
Yok bir şey, niye bağırıyorsun sen? Niye üstüme geliyorsun? Ne yapmış olabilirim ki ben?
Bana bak. Sana son kez soruyorum Hande. Bana cevap ver. Ne oluyor?
Yok bir şey, gelme üstüme.
Ne bu ya? Dışarı geliyor sesiniz. Gel kızım gel. Kim üzdü seni gene? Gel.
Yok bir şey babacığım.
Gel bakalım.
Baba yok bir şey, ne olur.
Gel gel. Bak sana ne göstereceğim gel.
Ne göstereceksin ya?
Gel bakalım. Hadi gel. Gel bakalım. Açın şunun üstünü.
Ne yaptın? Çok güzel, çok teşekkür ederim.
Yavrum, kızım. Yeter ki sen mutlu ol. Ben dünyayı ayaklarının altına sererim. Ben Hüseyin Varoğlu'yum. Canımsın.
Canım benim.
Yavrum kızım. Ya Zümrüt, Allah'a şükür her şeyimiz var. Bu şerefsizler bizim. Ya biliyor musun? Bu şerefsizi gördüm. O yanında meymenesiz kadınla beraber. Vallahi kaldırdım yumruğu. Ağzının üstüne vuracaktım. Tut tuttular beni ya.
Sen Ferit'e el mi kaldırdın?
Evet.
Baba sen Ferit'e el mi kaldırdın?
Evet.
Baba ben onu çok seviyorum ya.
Ne demek seviyorum ya? Ya ne demek seviyorum? Adam bizi rezil etti. Varoğlu ailesini yerin dibine soktu. Senin kalbini kırdı, daha ne yapsın yani? Nasıl seviyorum ya? Ne seviyorum ya?
<laughs> Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Ben saçma sapan bir şey yaptım çünkü. Bir hata yaptım, o yüzden gitti inadına başka biriyle evlendi. Ama geri dönecek. Diyorsun yani böyle dünyayı ayaklarının altına sererim falan istemiyorum baba. Ben sadece Ferit'i istiyorum ya.
Yavrum.
Kızım, güzel kızım.
Ferit'i istiyorum.
Yavrum ne olur artık yapma bunu kendine kızım.
Baba, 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 baba bir şey yap. Baba, baba ne olur. Adnan amcayla konuş. Bir şey yap. Bir şey yap. Konuşalım. Ferit'i bana geri getir. Bana geri getir ben. Ben ölürüm onsuz. Yaşayamam.
Hüseyin amca. Hüseyin amca, Zümrüt teyze.
Betül hoş geldin yavrum. Hande'yi yalnız bırakma kızım.
Hande. Hande. Canım iyi misin?
Dayanamıyorum artık ya.
Ya kim dayanabilir ki böyle bir şeye? Hande. Ne oldu da Ferit delirdi birden? Hande.
Yaman yüzünden.
Yaman yüzünden mi?
Öptü beni.
Ferit de gördü.
Ne diyorsun Hande sen? Ne demek öptü beni? Onlar Ferit'le kardeş gibi, seninle de öyle, siz birlikte büyüdünüz. Nasıl olur böyle bir şey?
Bilmem. Birden geldi öptü işte. Ferit de gördü. Yanlış anladı.
Çık dışarı. Çık. Çık. Ne yaptın sen ha? Ne yaptın?
Bir şey yapmadım. Yaman beni zorla öptü.
Kızım, kızım senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Ne dediğinin farkında mısın sen? Cevap ver, cevap ver Hande. Sen benimle dalga mı geçiyorsun, çocuk musun? Kaç yaşındasın sen? Eğer, eğer bu olay Antakya'da duyulacak olursa biz sokağa çıkamayız. Baban kendini öldürür. Bana bak madem öyle. Niye Ferit'e söylemedin bunu ha? Niye?
Söyledim. İnanmıyor.
Ne yaptın sen? Sen kendine ne yaptın Hande? Sen bize ne yaptın Hande? Ne yaptın kızım?
Anne, anne. Anne bak ne olur bana inan. Sakin ol. Ben her şeyi düzelteceğim. Ferit'i geri alacağım. Benim hiçbir suçum yok. İspat edeceğim. Her şeyi düzelteceğim. Yemin ediyorum sana geri alacağım.
Bana bak. Bir daha o Yaman'la görüşmeyeceksin, anladın mı? Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı?
Kalp Yarası A T V'de.